Merhaba arkadaşlar. Bugün F C Mobile oynuyoruz. Hızlıca başlayalım arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar ben biraz hasta oldum ama inşallah sorun etmezsiniz. Şimdi başlayacağız ama açılırsa. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Ben bu video için o kadar çalıştım ki bak. Ne kadar çalıştım belli değil. Yani çalıştım demeyeyim de denedim arkadaşlar. Bak ilk video çektim on dokuz dakika oldu. YouTube'a atarken e, on beş dakikadan kısa olsun dediler. Yani dediler demeyeyim de. O yüzden o videoda on beş dakikadan kısa o videoda şu ikisini açtık ve siz görmediniz. Evet çok güzel. En son sizle bunu oynamıştık. Şimdi bunu oynayacağım. Ben biliyorum. Ama şunu bilmiyorum arkadaşlar. Bunu bilmiyorum. T de, direktör teknik direktör modunu bilmiyorum. Şimdi karşı atak diyorum. Şöyle yapıyorum. Ben burada biraz kastım. yüz kırk yedi bin sekiz yüz oldum. Yani biraz kastım dediğime bakmayın. Bir beş altı maç yaptım. Zaten kırk bin kırk bin ya da yirmi bin yirmi bin veriyor. Gene Juventus geldi bu arada. Evet diyeceklerim o kadar. Direkt başlarım. İnşallah bir on beş dakikanın ben fark etmeden on beş dakikanın üzerinde çekmem arkadaşlar. on üç dakika falan planlarım. Abi inşallah kapanışı falan tam tam on dört elli dokuza denk getiriyormuşum arkadaşlar. Bakalım getireceğiz mi? Vinicius. Burada amaç arkadaşlar gol atmak. Ha, bu kadar arkadaşlar. Ama bu online gol atmak. Mesela Valverde ile ben ilerliyorum ya. Orada adam da ilerleyebiliyor. Bu arada ben gol atınca sesimi biraz daha yükselteceğim. Çünkü gol atınca bu seyirciler bağırıyor ya. Seyirciye bağırıyor arkadaşlar. E, seyirciye bağırdığı için benim sesimi duyamıyorsunuz. O yüzden sesimi yükselteceğim arkadaşlar. Bu arada çok güzel. Bu ya ne yapıyor Vinicius? Dive'imi attı. Arkadaşlar çok sıkıntı. Oğlum ortaya mı geçin ya? Rodrigo. Hadi Vlahovic. Nereden attın? Çok güzel bir gol. Bunun sonunda da bir on dakika bunu oynarım. Bunun sonunda da bir maç yaparım. Sonra size diyeceklerim var.
Büyük ihtimalle diyecekler bu muydu falan diyeceksiniz ama çok heyecanlanmayın yani, haberiniz olsun. Nasıl onu kaçırdım lan? O sırada Real Madrid sana gitmiştim, Vin, Vin, gitmişimdir ve Vinicius benim videomu izledi, izlemiş. Git, stada gitmek imkansız değil ama Vinicius'un imkan, izlemesi daha imkansız çünkü bir ara gittim. Neyse. iki saniye kaldı. sıfır. Hadi abi. Faul, penaltı. Neyse. Bu böyle arkadaşlar. Ben yüz kırk yedi bin. Ben kaç oldum lan, bir dakika ona bakayım. Amatör bile kadar yükseldim. Sözü kuramadım. yüz yetmiş altı bin altı yüz olmuşum. Evet, girelim. Oo, Manchester City. Oğlum bir şey diyeceğim. Karşı takım bot olabilir. Eğer karşı takım gerçek insansa özür dilerim ama karşı takım bot olabilir. Çünkü benim on dokuz dakikalık videomda da aynı kişiler çıkmıştı. Bakayım takım aynı mı? Bakalım. Bir şey diyeceğim. Takım farklı. Ay yok lan, aynı olabilir. Ama pozisyonu değiştirmişler. O farklı. Evet, onu fark ettim. Mesela Nesta orada değildi. Wow, çok sert bir şut. Burada arkadaşlar hastayım. Geçmiş olsun, alırım. Alamadım. Nesta kaşıyor ama Vinicius Junior. Tam da Nesna, Nesna kim oğlum? Tam da Nesta'ya kayıyor. Abi onu nasıl? Oha. Ara pas. Vinicius. Ama kalenin de içine girdi. Oğlum Vinicius hep kayıyor. Pas mı istiyorsun? Al sana bombe. O nasıl görmedi? Aa, kim attı lan, onu görmedim. Belki adam bir şey yapar diye üstüne gittim. Tamam, biraz zaman oynasam bence alırım. Çok güzel, tam doksana. Ceza sahasına gir. Ne? Abi bak, ilk defa görüyorum bunu gerçekten. Adamların da üstüne atmazsın. Kaleye girecek sandım. Oğlum oradan nasıl atamadın, neyse. Offside offside yok. Oğlum Vinicius atamayacağım sandım ha. İnme yakalıyormuş. Attın. Attın. Ya girdi ama sana tam atıyordu, saniye bitti. O görev tamamlamışız. Bu arada gümüş mü bu? Pro'ya. Gümüşü şeyden alışkanlık, P S'den alışkanlık beyler.
Evet, bu hangi takım? Bu gerçekten gelmemişti bu arada. Bu takımı bilmiyorum. Ben iki yüz beş bin olmuş. Tam iki yüz beş bin olmuşum bu arada. Evet, Real Madrid versus bilinmeyen takım. <clears throat> Adamda bardakçı var. Defansta uf, çok sıkıntı yapacak bizi ya. Ya belki geçeriz lan, bir dakika. Ne abi, offside mi? E tamam o zaman bu da gol yani. Hem de tam doksana gene Vinicius kaydı abi. Oğlum bir şey diyeceğim. Ani atak mı? Bizim defanslar. Yani Amrabat falan koy. Uy, doksanın direğin. Abi bunlar hep ani atak yapıyor. Hayır, gol attı. Çok güzel pas ama. Oo, gol değil sandım. Adam aldı sandım, alamamış. Abi ortaya biri geçebilir mi? Ortaya biri geçebilir. Ne olsaydı ya. Oğlum bir şey diyeceğim. Lan ne yapıyorsun? He doğru, ben iki kere pasa bastım da oğlum bu adamlar iyi oynuyor ya. Bu adam gerçekten bot olmayabilir, ani atak. Abi otuz saniye kaldı. Bir şey diyeceğim. beş üç. Gene atak gibi. Abi beş dört olmasın lütfen. Tamam, topu kaybettiler. Oğlum gitsenize ya. Rodrigo. Rodrigo hadi. Lan. Oğlum oradan da vurmazsın. İyi ki şuta bastık ya. Şuta basarım, adam atmaz. Tamam mı? Bence tamam değil. Bence tamam değil. yedi üç ve bir dakika. Bunu atar mıyım? Son saniye. Artık evren, evrensel fiş yedi veriyor. Ama bronzda ne veriyordu biliyor musunuz? Ben bilmiyorum, size sordum. Evet. Tamam, bu da buradaki son maçımız olsun. Çünkü dokuz ve bu maçı da. Arkadaşlar ben bayağı takımı bilmiyorum. Haberiniz olsun yani. Uf. Bir şey diyeceğim. Adamın temel fırsatlarına bakın. Şurada derken gitti. Bakalım. Defansı bizim için önemli. Ha, onda da Vlahovic var da oğlum adamın defansına Van Dijk var.
Hadi Vinicius. Maç başladı. altıncı saniyede bir sıfır. Evet. Maç devam edemiyor. on üçüncü saniye. Boş alan mı buldu? Boş alan mı buldu? Bellingham attı. Bize de Vinicius attı. Aa. Şu şuna verdin. Sonra sen de şut çektin. Sonra üst direkten de girdi. Hepsini de Vinicius attı. Bunu da Vinicius atıyor. Oğlum adam beş gol attı lan. Bir dakika, double hat-trick mi yapacak Vinicius? Acaba double hat-trick yapar mı? Yok lan. Bir dakika, Vinicius'a double hat-trick yapacak. Bir dakika, Vinicius'u bekliyorum. Vinicius nerede? Oğlum, Vinicius sen misin? Oğlum, bu Rodrigo ya. Ana! Adam double hat-trick yaptı. Koşunuz Van Dijk, sen kime yetişeceksin? Hoşum. Evet. Tam yirmi saniye sonra. Ne olsaydı kardeş? Rodrigo ile atayım mı? Attım. Bir şey diyeceğim. on bir olur mu? ona bir olur mu? Ama adam çok sert oynayacak. Oğlum bir şey diyeceğim. on bir. Oğlum çok güzel be. ona iki ama neyse, sıkıntı yok. on bire üç mü? on bire üç be. Pro iki olduk mu? Pro iki olduk. Ve şimdi normal maçlara geçeceğim. Geçemiyorum. yedi seviye olmuşum. Oğlum her şey niye şimdi geliyor? Okay. Hadi oğlum çıksana. Ha şimdi bir dakika, burada değil. Şampiyonlar Ligi'nin bir maçını yapayım mı? Hadi lan. Yapayım bakayım. Onayla. Yarı pro. Profesyonel büyük ihtimalle olamam. Hadi. Ama yarı pro. Am Real Madrid'im, yarı proyum. Ee. Tamam. Bu arada full Real Arda'yı sokayım mı? Sokmayayım da oğlum. Tamam işte yarı pro. Arsenal'ı seçsem. Onda da olmuyor. Diğer maçlara girsem. Çıksana oğlum.
Şık. Mesela Paris Aston Villa maçını. Paris. Bu da olmuyor. Niye olmuyor? Bilen var mı arkadaşlar? <clears throat> Aston Villa'yı seçsem. Bunda da olmuyor lan. Neyse arkadaşlar. Başka bir maç. Şampiyonlar Ligi değil. O göre moduna göre. <clears throat> Bakayım seksen yedi ve yüz yedi arasında veriyormuş. Girelim mi? Bir sonraki bölümde gireriz arkadaşlar. Hı, diyeceğim şey, buradan bir oyun seçin. Yorumlara yazın. Ve bu oyunu oynamam için like atıp abone olun. Evet. O zaman ozi eko kanalından size güzel bir bye bye.